Hayırdır sen kimsin birader?
Ben kim miyim? Ayşe anlatsın benim kim olduğumu.
Ayşe? Kim bu kızım?
Ayşe.
Abi.
Hadi Ayşe, anlatsana Ayşe benim kim olduğumu.
Ha sen kimsin? Ben bastım burayı, sana ne oluyor?
Ya sen bir çekil aradan, Ayşe ile konuşuyorum ben.
Ayşe ile derdin varsa önce beni aşacaksın ha aslan.
Sesini kes lan yer cücesi.
Allah! Sen dur oğlum, sen dur.
Bana niye vurdun Erkut abi ya?
Ulan it herif, adama yumruk attırıp ne kaçıyorsun?
Yapacağım. Yapacağım Nazmiye. Ama hangisine dalsam karar veremiyorum. İkilemdeyim, hangisini döveyim Nazmiye?
Sen niye bana vuruyorsun lan?
Ulan bana niye vuruyorsun? Asıl şuradaki sahtekara vurun. Ayşe benim sevgilimdi, benim. Düne kadar da bu yalancı herif yoktu.
Yalancı diyorsun. Oğlum Samet, oğlum tut tut tut.
Lan sen ne diyorsun lan it soyu?
Rıza abi burada iki tane mahalle dışı adam var. Sen hala bana vuruyorsun. Aşk olsun ya.
Kalk kalk. Her şey senin yüzünden. Oğlum bu nasıl ortam lan? Ha? Bu nasıl kız isteme oğlum?
Oğlum.
Abi ne oluyor? Ne alaka? Bana niye vuruyorsun ya?
Sabri!
Baba!
Rıza ne oluyor burada?
Hayırdır Kadir abi? Esas size ne oluyor? Oğlun ev basmaya geliyor bakıyorum.
Ay Sabri! Kuşum! Ha, oğlum yüzün niye kıpkırmızı? Dövdüler mi yoksa seni? Ha, dedim değil mi ben?
Çekme.
Çirkef bunlar diye söyledim.
Çekmeyin, çekmeyin.
Çirkef bunlar! Bana bak sen kime çirkef diyorsun be?
Yenge, yenge.
Ya Ayıptır ya.
Yürü, yürü be! Kime itiyorsun be sen? Sen kime? Ne yapıyorsun? İtiyorsun be?
Bir dakika, Niye?
Sen...
Yapmayın. Rıza bir şey yap.
Ya ne yapayım abi?
Ne iş çeviriyorsun arkadaşım? Bir de ananı babanı alıp gelmişsin buraya.
Sen kime itiyorsun?
Aa evladım.
Oğlum ne oluyor? Lan! Oğlum ne oluyor?
Kerem, Kerem ya bir dakika, bir dakika herkes bir dursun ya. Ayşe'yi ilk ben gördüm. İlk ben sevdim. Abisi ilk beni dövdü. Yani benim sıram.
Ulan oğlum! Dayak arsızı mısın lan sen?
Hey! Hey!
Lan!
Kerem dur! Yapma! Ya bir sus sen de bir sus Allah'ını seversen ya!
Abi onu ne vuruyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Bir şey yok ya abi!
Abi o adamı niye vuruyorsun?
Yapma dur ya. Ya sen de bir sus be. Polis geldi oğlum.
Abi polis geldi. Kalk kalk kalk. kalk.
Heh, biraz bundan koklayın, iyi gelir.
Ay tütün kolonyası mı o? Üf, yok istemem. Muhsin.
Hay Allah ya Rabbim ya Resulallah.
Galiba kaburgalarım kırıldı Kadir.
Yok hayatım yok. Kırılmış olsa ayakta durabilir miydin canım? Aa.
E zaten ayakta duramıyorum Kadir.
Hülya burama vurdular.
Ay Samet bir sus.
Memur bey, ben şuradaki adamların hepsinden şikayetçiyim. Özellikle şu adamdan ya, utanmadan bana yüzüyle vurdu bir de.
Lan bak hala konuşuyor. Oraya gelirsen var ya.
Sakin. Geç, geç şöyle ya.
En çok ben şikayetçiyim. Ben hepsinden şikayetçiyim bunların. Ya daha çocuktum, aşık oldum ben Ayşe'ye ya. İlk ben gördüm ya.
Sabricim.
Ne Sabricim?
Oğlum bak zaten...
Tamam yeter, uzatmayın. Ufak tefek şeyler olmuş ama kimse ciddi yaralanmamış. Gözüktüğü gibi maddi bir hasar da yok. Ya şimdi hepiniz sessizce dağılıp evinize gideceksiniz ya da ben hepinizi karakola çekeceğim. Sabaha kadar ifade vereceksiniz ona göre. Tercih sizin.
Bence eve gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?